Deste, aynı türden on varlığın oluşturduğu gruba deste denir. Örnek olarak bunları sayabiliriz. Bir deste eşittir on tane, bir deste kalem eşittir on tane kalem, iki deste eşittir yirmi tane, iki deste silgi eşittir yirmi tane silgi, üç deste eşittir otuz tane, beş deste kitap eşittir elli tane kitap. Düzine, aynı türden on iki varlığın oluşturduğu gruba düzine denir. Örnek olarak bunları sayabiliriz. Bir düzine eşittir on iki tane, bir düzine elma eşittir on iki tane elma, iki düzine eşittir yirmi dört tane, iki düzine ataş eşittir yirmi dört tane ataş, dört düzine eşittir kırk sekiz tane, dört düzine defter eşittir kırk sekiz tane defter. dört destelik sınıfımızın üç düzinesi okula gelmiştir. Okula gelmeyen kaç öğrenci vardır? A, iki B, dört C, altı. Doğru cevap B. dört düzine fındığıma kaç fındık daha eklersem beş deste fındığım olur? A, altı B, dört C, iki. Doğru cevap C. Hangi iki sayının toplamı bir deste eder? A, yedi artı beş B, dört artı beş C, altı artı dört. Doğru cevap C. Denizdeki balıkların sayısı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? A, bir düzine B, iki deste C, iki düzine. Doğru cevap B. Bir deste artı iki düzine eksi bir deste artı bir düzine işleminin sonucu kaçtır? A, on iki, B, on, C, yirmi dört.
Doğru cevap A. on altı tane bir T L olan parama kaç lira daha eklersem iki düzine değerinde param olur? A, sekiz, B, altı, C, dört. Doğru cevap A. Ki gitarlara kaç tane daha gitar eklenirse bir deste gitar olur? A, beş, B, yedi, C, on. Doğru cevap A. Yandaki portakalların sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A, bir deste, B, iki deste, C, bir düzine. Doğru cevap A. Yukarıda tablolardaki kedilerin sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A, bir düzine, B, bir deste, C, iki deste. Doğru cevap A. El ve ayaklarımızdaki parmak sayısı bir düzineden kaç fazladır? A, on, B, sekiz, C, altı. Doğru cevap A. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Online sınav ve Facebook grup linkimize açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz.